Kainatın soluk alışında gizlenen ilahi bir nefes, varlığın dokusuna işleyen dört kurtarıcı isim. Ya Rahman, Ya Hannan, Ya Mennan, Ya Deyyan. Bu isimler sırlarla örülü, kader yolunda yürüyen, Müslümanların kalbine inen ilahi bir şifredir. Bu isimler sana en güzel kader kapıları aralar. Bu isimler sana en güzel duaları çağırır. Bu isimler sana en güzel insanları dost eder. Sana en güzel rızıkları çeker. Sana en güzel maddi manevi alanlar açar. Sağlık, sıhhat, afiyet verir. Sana bolluk, bereket ve çok yüksek refah verir. Bu isimler sana dost olur, yaren olur, arkadaş olur, koruyucu olur. Rahmetin coşkun nehri, şefkatin ince teli, nimetlerin bitmeyen hazinesi ve adaletin keskin kılıcı. İşte bu dört kapı Hakk'a vuslatın anahtarlarıdır.